Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere propolis hakkında kısa bilgi vereceğiz. Burada Halil kardeşimin yanındayım. Halil kardeşimiz bizlere inşallah propolisi nasıl aldığını ve propolis tuzağını nasıl kurduğunu bizlere anlatacak. Evet, bu kovanımız.
Kovanımızın üstüne Ekim aylarında propolis tuzakları koyuyoruz. Bu arılarımız bu şekilde.
Arılarımıza bakalım.
Şu anda havamız birazcık soğuk olduğu için fazla oynamamaya, fazla açmamaya gayret gösteriyoruz.
Evet.
Kapatıyoruz fazla yavrular, yavru zamanı, yavruları üşütmesin.
Evet.
Propolis dediğimiz madde de şu gördüğümüz parlak değişik renklerde olan maddeler. Bunları ağaçların
Şunu göstereyim.
<clears throat> Bunları arı ağaçlardan, çiçeklerden, değişik yerlerden toplayıp kovana getiriyor. Bunlarla kovandaki böyle açıklık yerleri kapatmak için, kovanın üstünü dezenfekte etmek için kullandığı bir madde. Bu maddeyle arı kendi doğasında kovanın içine mikrop girmesini engelliyor. Yani bu bir nevi bakterileri öldürüyor, virüsleri öldüren bir madde. Kovanın içine böcek girmiş olduğunda bunun üstünü propolisle kapatır ve o böceğin orada kokup da hastalık bulaşmasına, değişik bakteri saçmasını engeller. Dolayısıyla bu kovanda herhangi bir bakteri oluşumunu engellemiş oluyor. Kovanın içi şu anda gayet mikropsuz bir şekilde dezenfekte edilmiş, saf temiz bir şekilde bulunuyor.
Peki Halil kardeşim, bu şöyle diyebilir miyiz buna?
Arılarımızı üşütmeyelim.
Arı, evet, arılarımızı üşütmeyelim.
Soğuk.
Peki arılarımız burada kendi yapmış olduğu balların sağlığı açısından tıbbi hani
Şimdi çıtaların kenarına böyle propolisle sıvar.
evet, Sıvıyor, evet.
Dolayısıyla o çıtaların etrafında herhangi bir mikrop oluşmasını engeller.
Evet.
Bu propolisin amacı bu kovan içinde. Zaten balda bakteri oluşumu falan olmaz. Bal bir dezenfektan gibi bir yaranın üstüne sürdüğün zaman da kapatıcı bir özelliği vardır.
Evet.
Balda bakteriler ölür. Bu şekilde.
Bal bakterileri yaşatmıyor. Ben şunu da biliyorum. Yani uzun yıllar boyunca da bir kavanoz olarak balı saklayabiliyoruz. İçerisinde herhangi bir bakteri üremesi, bir bozulma olmaz.
Yani Mısır çağlarından kalma bal kalıntısının bulunduğu, bir küpün içinde bal bulunduğu ve bunun tozlaşmış hale geldiğini ama bozulmadığı bazı kaynaklarda mevcut.
Sonuçta uygun saklama koşulları olmadığı müddetçe herhangi bir ürün yıllara dayanıksız kalabiliyor.
Yani herhangi bir ürünü dışarıda Açıkta belli bir müddet bırakamazsın. Bıraktığın zaman böcekleşir, içinde bakteri oluşur. Sağlığa zararlı bir madde haline gelir ama bal dışarıda da dursa, ağzı açık da olsa orada bir herhangi bakterileşme, herhangi bir bozulma olmaz.
Yani kısaca arılar bununla kovanlarını bakterilerden ve mikroplardan uzak tutmak için bir koruyucu muhafaza olarak, mesela biz nasıl ellerimizi dezenfekte ediyoruz, dezenfektanlı su ile dışarıdan gelen mikroplara karşı ellerimizi koruyorsak, arı da kendi üretmiş olduğu propolisle.
Aynen, koruyucu. Şu kovanlarımıza da bakabiliriz arılara.
Peki bunun Halil Hocam, peki bunun çözülmesi nasıl oluyor? Bu çözülüyor çünkü bu böyle yenildiği zaman vücut bunu absorbe etmiyor değil mi? Bunun
Yok. Bunu çözmek için bunu genelde %70'lik alkolde çözüyoruz. Etil alkolde.
etil alkolde çözüyorsunuz, evet.
Aynen. Bunu suda çözdüğünü söyleyenler var. Suda çözülmüş propolis olduğunu söyleyenler, satanlar var. Ama bunlar çok birazcık hileli gibi. Çünkü suda bu çözünmüyor. Çok denedik. Suda çözünmüyor. Suda %2 miktarında gibi bir miktar çözünüyor. Bu da vücut için faydalı bir bileşen olmuyor.
Oran değil, oran değil.
Oran değil.
%100'ün içerisinden %2'li bir miktar vücuda faydalı olmayabiliyor.
Evet.
Tekrar bakalım mı şöyle güneş ışığında propolisi tekrar bir daha arkadaşlara yakından göstereyim.
Kovanlarımıza bakabiliriz.
Sen tut hocam şöyle şunu.
Tamam.
Burada şu anda arkadaşlar şu görmüş olduğunuz gözeneklerin arasında bunlar. Arı bu gözeneklerin arasını dolduruyor.
Ya bu tuzak olduğu için doğal değil.
Bunun adı tuzak bu değil mi? Yani bu tuzak.
Bu tuzak bu şekilde olduğu zaman herhangi bir şey katışmış olmuyor. Saf propolis almış oluyor.
Propolis alabilmek için bunu koyuyorsunuz. Yani bu olmasa da arı kovanın içerisinden de yine alabiliyorsunuz.
Evet. Tabii alabiliyoruz ama onlar ne kadar olsa arının kanadı, bacağı sıkışmış oluyor. Onları korumak için.
Arkadaşlar arılar da buradalar. Nöbetçi arı da burada arkadaşlar. Bakın. Evet. Halil kardeşim vermiş olduğum bilgiler için çok teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.